Televizyonda falan bunun gösterileceğini hayal eder.
Tamam, o zaman başlayalım.
Kesemiyorlar, biçemiyorlar.
Pamukkale Üniversitesi bırakmıyor. Yani onlar da çok
Balık kalmayacak. Herkes götürecek balıkları.
Aslında çok güzel bir şey yapmışlar.
Serum sonucu bekliyor. Tam iki tane duvardan ama. İşte onu deyince başladı. Biz şey diyoruz. Serum çok adli sadece işin kendisi onaylamışız.
Biometeus, Biyotehlike Karar Destek Sistemi isimli projemiz genel olarak herhangi bir salgın tehdidi yaşandığı durumda salgının erkenden tespit edilmesi ve gerekli tedbirlerin en kısa zamanda alınmasını sağlayan bir karar destek sistemidir. Sistemimiz iki bileşenden oluşur. Bir adet mobil veri giriş cihazımız ki bunun sayısı artabilir. Bir adet de veri işleme bilgisayarımız mevcuttur. Çalışması ise şu şekildedir. Herhangi bir bölgede afet şüphesi, salgın şüphesi yaşandığında ilgili afet ve sağlık ekipleri olay yerine intikal ederler ve yanlarında bizim cihazımız bulunur. Cihazımızda olay yerinde semptom gösteren, şikayet olan herkesin bütün semptomları veri giriş cihazı vasıtasıyla güvenli bir şekilde merkezi bilgisayara aktarılır. Merkezi bilgisayarda ise veriler yine tarafımızdan geliştirilen bir yapay zeka algoritması sayesinde işlenir ve daha önce literatüre girmiş olan insanlığın tanıştığı bir hastalık ve semptom kombinasyonu silsilesi göz önüne alınarak, bunlar analiz edilerek konuyla alakalı bir teşhis konmaya çalışılır ve ilgili salgına veya ilgili semptoma sebep olan hastalığın kimliği tespit edilmeye çalışılır. Bununla alakalı konulan ön tanı ise daha sonra bir sağlık ekibine sunulur. Sağlık ekibi, uzman doktorlarımız bunları alır, inceler, analiz eder ve normalde 180'den fazla olan seçeneği biz 1'e düşürmüş oluyoruz, 2'ye düşürmüş oluyoruz. Bu şekilde sağlık ekibinin işini çok daha hızlandırmış oluyoruz. Ve sistemimiz normalde verilerin toplanması, bunların analiz edilip bir ön tanı konulması sürecinin günler, haftalar sürdüğü bir süreçten saatlerle ifade edilen bir sürece düşürmüş oluyor bu süreci. Ve özellikle bu son pandemi sürecinde herkesin gördüğü, yaşadığı gibi bu tip salgın durumlarında haftaların, günlerin, saatlerin, hatta dakikaların da çok kritik olduğunu bizzat herkes müşahede etmiş oldu. Bizim zaten bu projeye başlama amacımız buydu. Projemiz normalde haftalar süren ve her gün daha da katlanarak artan bir salgın tehdidini saatler içerisinde tespit edip mümkün olunca az zararla elimine etmeye çalışan bir sistemdir. Cihazın geliştirmeye 2020 yılı içerisinde başladık ve yaklaşık 5 aylık bir geliştirme sürecimiz oldu. Yola çıkış sebebimiz ise Covid pandemisinde herkesin gördüğü gibi bu tip salgınların çok hızlı bir şekilde yayılabildiği ve kontrol edilmediği takdirde katlanarak her geçen gün, her geçen dakika arttığı bizzat müşahede edilmiş oldu. Ve biz benzer bir şey tekrar yaşandığında bu müdahale sürecinin çok daha kısa sürmesini ve mümkün olduğunca bunun global veya ulusal bir tehdide dönüşmeden yerel bölge içerisinde bir an önce tespit edilip bertaraf edilmesini sağlamak istedik. Bu sebeple bu sürecin daha kısaltılması amacıyla böyle bir proje geliştirmeye karar verdik. Biyoterörizm sizin de bahsettiğiniz üzere oldukça popüler bir tehdit, oldukça ucuz yollu ve çok tehlikeli bir risk birçok ülke için. Cihazımız hem doğadan doğal yollara bulaşan hastalıklar için, biyolojik ajanlar için bir koruma sağlıyor. Hem de art niyetle farklı ülkeler veya farklı gruplar tarafından bizzat zarar vermek kastıyla terörist faaliyet olarak yapılan biyolojik saldırılarda da aynı şekilde bu mikroorganizmanın veya bu hastalığa sebep olan yapının, unsurun çok daha hızlı bir şekilde tespit edilmesi ve bununla alakalı karşı önlem alınması, tedbir alınması ile alakalı bir katkı sunuyor.
Yatırımları var çünkü. Yani bahsettiğim gibi 3 sene falan sürüyor ama o
Bu sürece biz aslına bakarsanız birkaç ay öncesinde başladık. İşte 5 ay boyunca biz bir yazılım geliştirme sürecinden geçtik. Bu esnada biz çeşitli derin öğrenme algoritmalarını kullandık. Onları geliştirip, deneyimleyip çalıştırma fırsatı bulduk. Ardından karar destek sistemi uygulamaları ile ilgili hocalarımızdan pek çok fikir aldık. Kendilerinden aldığımız fikirlerle yola çıkarak öneriler, yöneticilere bir öneri sunabilecek bir sisteme doğru evrilecek bir karar destek sistemi yapma çalışmasına gittik açıkçası. Çünkü bizim açıkçası en çok ilgimizi çeken nokta koronavirüs salgını başladığı andan itibaren insanlar ne yapacaklarını bilemediler. Bu ne yapacaklarını bilememe sorunu biz gidermek amacıyla, çünkü koronavirüs yani bizim yakın çağda karşılaştığımız ilk olabilir ancak son olmayacağı konusunda çok büyük belirtiler var. Bu sebeple de biz hani bir dahaki sefere, bir dahaki koronada hazırlıksız yakalanmamak amacıyla bu şekilde bir yazılım geliştirme sürecine girdik. Bizim için zorlu bir süreç oldu ama bu zorlu sürecin sonucunda güzel bir ürün ortaya çıktı ve güzel bir ürünü de biz patentleyerek taçlandırdık. Geldiğimiz noktada arkada derin öğrenmeyi kullanarak hastalıkların hangisi olabileceğini tespit edebilen, almış olduğu belirtileri kullanarak bir sistem ortaya çıktı. Daha sonrasında biz bunu şuna evritmeyi planlıyoruz. Buradan almış olduğu verileri kullanarak acaba karantinaya alınmalı mı? Yoksa bu bölge karantinaya alınmasa vaka sayılarında çok büyük bir değişiklik olur mu? Çünkü biliyorsunuz korona sürecinde çok büyük bir veri havuzu oluştu. Biz bu veri havuzunu da açıkçası çok doğru şekilde kullanmak istedik. Bu sebeple de bu geliştirmiş olduğumuz ürünün veriler arttıkça verilerin değerlendirilebileceği de bir sistem haline gelmesini umut ediyoruz.
Bizim ana hedefimiz, ana müşteri hedefimiz esasına bakarsanız AFAD, İçişleri Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı şeklinde. Zira bizim bu geliştirmiş olduğumuz ürün gelecekteki salgınlara da yöneticilerin karar vermesini kolaylaştıracağı için ve burada karar verici merci bizim bakanlarımız olacağı için onlara bir kolaylık sağlayacaktır. Bu sebeple bizim sistemimiz aslında doğrudan İçişleri Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nı hedef alan bir ürün.
Bir önemli hususta öğrencilerimizin geliştirmiş olduğu projeleri bilimsel araştırma BAP programları kapsamında ve TÜBİTAK projeleri kapsamında biz desteklemeye çalışıyoruz. Geliştirmiş oldukları iş fikirlerini ve projelerini uzun vadede ticarileştirme boyutunda bizler de Teknoloji Transfer Ofisi olarak ve Ostim Teknik Üniversitesi olarak geliştirmeye çalışıyoruz.